Kara üzüm habbesi, ele canım, gülümsemez herkesi. Esmer sen olursa kız olsun, ele canım, esmerler oradası. Esmer sen vuruldum valla ona basmaya. Gelmez canım bak burada kasmaya, adayız pastaya. Benimsin haber saldım Avrupa'dan Asya'ya. Korusun önce Rabbim, sonrasını düşünme bile. Zaten seninle biz el eleyken düşeriz dile. Neden gelmedin diye, vallahi hayranım siye. Sokaklarda adın yazar gülüm esmerim diye. Gözüm senle keser aynı neşter gibi. Bugün senden yarın olur benden, hani nasıl olsun doyulmaz o esmer. Kara üzüm gibi gözleri bozar ezber tabii. Kara üzüm habbesi, ele canım, gülümsemez herkesi. Esmer sen olursa o kız olsun, ele canım, esmerler oradası. Esmer sen söyleyeceklerimi duyma, kulağını tıka gez. Ya da boş ver şimdi bunu, kuruyoruz bir heves. Haklı olan zaten asla bizi gelip denemez. Sallıyoruz kafamızla, bizi gelip denemez. Sallıyoruz kafamızı biz çalarken arabesk. Paket hazır tamam, çıkalım mı yola, bu ne demek oğlum, kesildim başıma bela. Muhabbetin güzel ama varamıyor sona. Sana yürüdüğüm yollar çiçek açar bana. Ama var sözüm sana dokunamam. Güzelliğin bir kenara, yanında duramam. O nasıl bir bakış, gözümü ayıramam. Gülüşüne müebbet et, böyle yaşayamam. Sana yürüdüğüm yollar çiçek açar bana. Ama var sözüm sana dokunamam. Güzelliğin bir kenara, yanında duramam.